Bu seri çok beğeniliyor biliyorum. Devamını çekiyoruz o yüzden. Let's go. Bu arada söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz gerçekten. Çok minnettarım. Hiç hater'ımız yok diyebilecek derecedeyiz yani. Çok sağ olun. Çok minnettarım yani bu konuda.
Tamam, bu arka plan güzel abi.
Yorumları okuyorum.
Bu şey değil mi? UC var mı abi?
Kafasındaki sarımsak mı lan?
Sarımsak kanka.
Ne alaka lan sarımsak?
Kanka komik bir fotoğraf işte. Ne sorguluyorsun koyayım, yeter ya. Kafasında ne var?
İnsan ya meraktan ya yaptan ölür. Ben de ölmemek için merak...
Tek ses geliyor.
Doh niye zorla gülüyor lan?
Merhabalar.
Ah burada burada.
Merhabalar.
Sislensin abi gel. Gireceğiz vuracağız, tamam mı? Herkes vursun.
Few moments later.
Abi yukarısı gözükmüyor ha, bak kim buraya gideriz.
Aynen.
Abi giriyorum. Balkona giriyorum.
Ses kasacağız kardeşim, hadi bakayım.
Balkona gir o zaman.
Gireceğiz vuracağız, tamam mı? Herkes vursun.
Kas çok iyi.
Ses kasacağız.
Gerçekten çok iyi. Kıyafet de çok iyi. Kıyafetteki kanatlar, manatlar. Allah'ım kıyafetin hiçbir yer bu kadar bir detayı var ki anlatamıyorum artık. Kıyamıyorum sana.
Abi geçen özendim bu pis adama. Gerçekten özendim. Facecam yukarı alacağım. Gittim 19.000 UC'm vardı, tamam mı? Dedim ki bir kıyafet çıkarayım. 19.000 UC'm gitti. Kıyafet de çıkaramadım. <laughs> Yazıklar olsun, 2000 liram gitti.
Ben çirkin bir insanım. Kader utansın. Gitme demiyorum sana. Gene gidersin. Ama bu kez çarkı beynine yersin.
Eski mimleri de tutturuyor Barış ha. Vay helal olsun. Çok eski bir olay o. Adanalı olay.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Düştü bir tane daha.
Bitti o.
Benim kilim gelmedi.
Bu bitti. Bunu kim çaldı?
Manolya gelmedi, Manolya. Aşağı mı inmişler lan? Aa, dikkat et ölme. <laughs> Şerefsizlik yapma lan.
Aha! Hay. Bunu almam önemli. Kalkan. Lan kalkan.
Aa niye açmadı?
Tokilere atlayınca niye
Bug'lı mı? Ben oynamıyorum o modu çok. Bug'lı mı o map? O mod pardon. Oo.
Kimse gelmedi biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Çünkü ben
Ben oldum.
Ben malım, tamam.
Hadi lan bakıyorsun öyle ama.
İnsanım ben de susarım.
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Abi. Kardeşim hop.
Boşuna sporu reddetmiyor herif yani. Storylerden takip ediyorum da. Sağlam.
Ha söyle.
Peki abi.
İyi oğlum bu ses nereden çıkıyor? Mikrofonu nereye soktun?
Annen ne sattı?
Bak bu ne emojisi?
Ne emojisi?
Tatilde do.
Hiç de bile bu arada yalan atma da abartıyorsun.
50 Tane resim çekildi bu arada.
Abartıyorsun. Gereksiz abartıyorsun.
Tamam çekilmiş olabilirim chat ama hani abartıyor.
Aşağı masadan kaldırıyorsun Tolga, gel fotoğraf çek diyorsun ya.
Ben de kaldırdım lan. Ben kimi masadan kaldırdım?
Kim kime kaldırdı oğlum?
<laughs> Kim kime?
Kaldığı şeyleri indir ne demek lan?
Fatih bana dedi ki ben sana kaldırdım dedi. Şey yapalım, fotoğraf çekilelim dedi.
Hepimiz birbirimizinkini kaldırdık arkadaşlar.
Ben dedim Ki çok güzel çekerim dedim.
şimdi.
Haberin olsun dedim.
Evet.
İyi de çekti ama bana da çekti.
O da beni kaldırdı.
Çekiyor.
O da beni kaldırdı. Ben de çok güzel çektim.
Ben
Benim takipçilerimin çoğunluğu çocuk, pis herifler. Utanmıyorsunuz değil mi? Ben burada bunu söylüyorum. Chat 31 spamlayacak şimdi.
Bakarak kaldırdım.
Ben de Fatih'in elindekini görünce kalktım.
Cü seninki neye kalktı?
Fatih.
Fatih verdi verdi verdi.
Hayır oğlum, ben Fatih'in elindekini görünce kalktım.
Yeter be kardeşim ya.
Bir tane muslattım.
Araba durmuş abi orada. Tamam ben bir canı basacağım. İyi Allah'tan bulaşmadı onlara ha. Vallahi fena alırdı arada kaldı.
Şimdi soyunmam mı lazım? Bir saniye.
Kaldıramam. Bak.
Baksana. Arka full cyber.
Bunu şey yapsana. Oyun albümünü al Allah için.
Ne yapacağım bilmiyorum. Oyun albümü? Ha evet.
Ne bak.
Şu, Vural Şurum. Vural Galeri. <laughs> Ya da Kara Galeri olsun oğlum. Vural Galeri ne? Egoist miyim ben diye. Egoist miyim der ki diye ki arkadaş egoist pati değil. Yani egoist olan egoist. <laughs> Kara Galeri. Evet buyurun. Arkadaşlar buyurun Kara Galeri evet.
Ya bende sadece mini var ya.
Vur kardeşim botları, vur botları, vur ekoları he.
İyi misin dayı?
Silebilir miyim?
İyi sabret
Abi beni bu oha be
Evet arkadaşlar, canım aşkım bir tanemle beraber bugün bir video izliyoruz. Hepinize iyi seyirler.
He bu. Dur dur dur. <laughs> Geldi mi ekran?
Hayır canım aşkım bir tanem hocam geldi.
<laughs> Lan ben niye bu kadar karanlık kaldım? Bir saniye ya.
Ne oluyor lan?
Kalbimden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Oğlum ülkece neler yaşamışız ya. Biz bunları yaşadık lan. Tabii yeni kuşak bunları bilmez de. Oğlum biz bunları yaşadık ya. Bunları izleyenler vardı nasıl? Tavsiye edenler vardı ya.
Çok güzel kadın.
Maşallah hocam. İnşallah. Maşallah hocam.
Kanka iki tane fişek atıldı şu dağın arkasında.
Hangi? Rozhok.
Sol taraftaydı.
Hangi diyor? Orada.
Helal.
Allah'ım sen bana güç ver. Sinan. Allah'ım bana güç ver. Ne günah işledim bu deliler arasına beni attın.
Hemen çalıyorum ha.
Çal aga çal.
Ya kardeşim yanlış durak, indir beni, indir beni.
Tamam çalıyor.
Aa, çalıyor şu an.
Neye hazırlanayım kardeşim?
Teşekkür ediyorum. Tamam yeterli.
Arkadaşlar başımıza var ya, yemin ederim gelenler pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Bulut'un eli elektriğe mi gitmedi?
Ya söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da adamların editörleri ne yapıyor? Bizimki anca şişireyim mi abi, balon yapayım mı abi, ekrana mı sığarsın? Anca arkamızı döndüğümüz zaman güzel şeyler. Arkam mı döneyim illa? Terbiyesiz Furkan, güzel şeyler yap ya. Mesela ben o facecam'e sok bir şeyler yap. Yani onların yerini ben hissediyormuşum gibi. Oyunlarından kesitler at. Anca mal gibi bakıyorsun ya. Devam.
Benim saçma sapan kapım mı çalmıyor bilmem ne. Yani neler neler ya. Var ya bir Cybertruck göreceğim ya. Şeytan diyor direkt buradan çık terk et bootcamp'i ya.
Evet.
Vallahi Bulut var ya bu hayatta ben mutlu olmayı hak etmiyor muyum ya?
Aga be.
Bak otomatik pilotu aç.
Bak Arka işaret koy arkaya.
açtı. Oğlum ben bir yeri işaretlemedim, gidiyor mu? Nereye gidiyor?
Tamam. Bırak bırak arkaya git.
Arkaya geç.
Oğlum kendi gidiyor bu. Kendi gidiyor, ellemiyor.
Lan otomatik diyor zaten, otomatik.
Tamam ne yapacağım?
Ya?
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Lan bir şey yapma, kendi kendine gidiyor işte otomatik ya.
Oğlum Tamam arkaya git dön de ben joystick'im yok, joystick'im.
Kamera ışıkları kapat. Kırmızı mavi.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Nargile lazımdır abi.
Cihaz burada gel. M4 de var.
Abi bir de yürümeyi öğretseydi.
Al bunu. Al kafana tak.
Hayır. Fuk diyeceksin. Ver bakayım.
Uf, uk. UFO da diyebilirsin.
Demek ki gözlüklüler ne kadar komik anlaşıyor.
Ergonomik tutamak. Güzel.
Yo o organik kanki.
Yeter artık.
Gelmeyecek. Adım gibi eminim gelmeyecek. Gelmeyecek.
Gelecek, gelecek.
Gelmeyecek.
Ama abi olmaz böyle.
Oy, gelecek dediysem gelecek kardeşim.
Yetenekli sanatçı M762 biz de aldık kardeşim.
Abi ama şimdi bu yetenekli sanatçı M7'si ya abi, sanıp atma bak. <laughs> Yani sanatçı ya abi.
Sanıp atmamak mı?
Yani sanıp atma abi M7'yi.
Mal bile değil bu çocuk harbiden.
Aa önümüz.
Bir espri yapıldı ama Ben anlamadım. Anlayanlar yorumlarda yazsın, o zeki arkadaş konuşamadım. Yakalayanlar yorumlarda belirtsin diyecektim. Teşekkürler.
Canı hiç yok.
Plaketlerini verelim diyecektim. Teşekkürler.
Aynen canı yok.
Canı bir. Koşuyorum üstüne.
Oo, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Tamam. Aman aman aman. Oo, ne ikisi lan?
Ne yapsın bu çocuk daha, ne yapsın be?
Oha, 1 2 3 oha.
Şimdi gelelim gülmekten ağlatan TikTok videolarına. Evet, başla.
Gelelim.
<laughs> Ulan gülmekten çok ağladım. <laughs> Ulan.
Vuruş güzeldi ama. Hakkını yemeyelim ama vuruş güzeldi. Ersin niye bırakıyorlar abi?
Ay hepsi öldü, hepsi öldü. Alev alev. Yandım doğru.
Var.
Küllerimden doğar mıyım sana doğru?
Her kelimede şarkı söylüyor.
Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni.
10 tane daha. Hadi be çocuğum ya. Mutlu et beni. Evet, küp veriyor. Küp veriyor. 10'lu verdi. 12 tane 10 verdi. Hadi oğlum. Hayır o değil. Allah seni kahretsin. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Efendim.
Doğu.
Ne oldu?
İyi misin kanka?
İyi misin kanka?
İyiyim. Ne oldu ki?
Peki öyle sesin öyle gelmiyor da.
Ha şey, gaza geldim kanka ondan.
Gaz mıydı o? Okey tamam.
Hayır. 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 Evet. Hayır.
Oğlum ne oluyor ya?
Bitti mi?
Yok yok yok.
Nerede?
Şeyde.
Oğlum.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Sen var ya basam sana bir basam da bir kendime gel. <laughs>
Gerçekten gülmekten ağladım.
Hayatımızdan çaldığın 5 saniye geri ver ya.
Sen de yok çaldığın o kalbi yerine koy lütfen.
Ben koyarsam ağrısı çok olur ama.
Bütün romantikliğin içine ettin diyor. Gerçekten.
Gel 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 gelin gidelim.
Gel gel, Tesla yapmam yok bu Tesla ver ver. Ver bana düşlerimi. Ver bana gülüşlerimi. Ver bana like'lerimi. Videoyu beğenir misin? Nasıl?
Oğlum çocuğun şarkı söylemesi yasaklanmalı ya. Oğlum yok mu gidebileceğimiz bir merci ya bu konuda?
Teşekkürler, devam.
Çok iyi abi.
MG3 ver, MG3 ver, MG3 ver, MG3 ver, MG3 ver, MG3 ver. MG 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 spam yapıyor. Ananı avradını ulan. Ya ne alaka ya. MK çıktı, tamam. Bir sonraki drop'a gideceğiz dostlar.
Drop'tan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama ölmek.
Güzel edit bu arada.
Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin.
Umutlarım yersiz, ben yanlış
Arkadaşlar güzel. Ben güldüm. Ben sevdim. Ben sevdiğim video arkadaşlar. Siz de benim gibi like atıp abone değilseniz abone olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz. Bay bay. Abone. Bay bay.